Tex, Eski Manastırda Meydan Okuma. Arizona Güneyi, Apache toprakları. Gıkın çıkmasın, yoksa ölürsün. Sakın bağırma, biz dostuz. Bayan Graves mi? Patricia Graves. Benim. Sakın korkmayın, adım Kit Carson. Ben ve Tex Willer, Texas Ranger'ıyız ve sizi kurtarmaya geldik. İnanamıyorum. Ama öyle, hemen giyinin ve hiç ses çıkarmamaya çalışın. Göreceksiniz, her şey yolunda gidecek. Az sonra buradan çok uzaklarda olacağız. Şimdi yavaş. Usludur ahbap. Aç mısın? Al sana biraz et parçası. Havlamak yerine karnını doyursan daha iyi olmaz mı? Şimdilik iyi gidiyor şeytan. Hepimiz için iyi. Koşalım. İşte atlar. Sizin için de bir tane var Bayan Graves. Nöbetçileri bağladık ve ağızlarını tıkadık. Birisi alarm vermeden önce mümkün olduğu kadar uzaklaşmalıyız. Bay Willer. Bayılttığınız adam Octavia. Benden vazgeçmeyecektir. Gerekirse son nefesine kadar peşimden gelecektir. Buradan hızla uzaklaşmak için bir neden daha. Hiç olmadığı kadar dört nala at koşturmaya hazırlanın. Gidelim. Benimle ortağımın arasında kalın. Böylece atınızın tökezleyip ayağını kırması tehlikesi olmaz. Kısa süre sonra gündüz olacak ve toprakta çok kolay sürülecek izler bırakıyoruz. Yapılabilecek bir şey yok yaşlı deve. Hızımızı sürdürmek zorundayız ve inşallah lanet olsun. Yaha! Yetiştiler bile. Lanet olsun. Beklediğimizden hızlı geldiler. Şenlik başlıyor Kit. Atları bizimkilere göre dinlenmiş. Gittikçe arayı kapatıyorlar. Beyaz köpekler ölüm. Yaha! 20 kişi kadarlar ve iyi silahlılar. Bayan Graves'in güvenliğinden emin olmalıyız. Gittikçe yaklaşıyorlar. Henüz bize yetişemediler Patricia. Yetişecekler ve beni ele geçirecek. Onu hiçbir şey ve hiç kimse durduramaz. Öyle mi göreceğiz? Lanet olsun, menzile girdik. Ah! Onunla ilgilen Kit, ben onları yavaşlatacağım. Ah! Wow! Elimi yakalayın. İşte böyle, aferin. Gidelim şeytan.
Iskaladım. Kaçalım buradan. Tepenin eteğinde terk edilmiş eski bir manastır var. Ben de onu düşünüyordum. Oraya varmayı başarırsak şu horozlara dünya kaç bucak gösterebiliriz. Yeah! Artık ateş etmiyorlar. Kadını vurmaktan çekiniyorlar. Octavia onu canlı istiyor. Eski manastır. İşte geldik yaşlı deve. Son bir gayret. Hemen sipere girin. Tamam, işte artık müziği başlatalım. Ah! Ah! Çembere alalım. İşi sıkı tutacaklar. Yahi! Duvardan atlayın veya arkadan saralım. Öyle olacağından emin misin melek? Ah! Uuu! Ulu Manitu, çekilin. İyi yaptığınızı söyleyebilirim. İyi misin Kit? Buraya çıkarkenki yorgunluğun dışında evet. Bayan Graves, Patricia, buradayım. Gördüğüm kadarıyla geri çekiliyorlar. Çok acele karar vermeyin. Hiç beklemedikleri bir duruma düştüler ve bunun burunlarını güzel sürttük ama tekrar gelebilirler. Ve bu kez işimiz zor. Beyaz köpekler kendilerini kapana soktular. Kaçma şansları yok. Ama çok sayıda değerli savaşçı kaybettik Octavia. Ben onları öldüren adamı tanıdım. O Navajo'ların reisi Gece Kartalı. Gece Kartalı. O büyük bir savaşçı. Onu kimse yenemez diyorlar. Vah, yalnızca bir insan. Döktüğü Apache kanında boğulacak. Belki öyle olabilir Octavia. Ama sefil bir beyaz kadın için o hayatlara değer mi? Böyle mi düşünüyorsun Naray? Hepiniz böyle mi düşünüyorsunuz? Öyle olsun. Octavia korkak çakal eniklerine bir savaşçı nasıl olur gösterecek. Haklısın Tex. O dönecek, hissediyorum. Sana bu kadar çok mu değer veriyor? Sanırım evet. Birçok nedenden dolayı. Octavio rezervdeki son verimli toprakların ellerinden alınmasına neden olan son anlaşmadan sonra isyan etti. Evet, biliyorum. O anlaşmaya imza atanlardan biri kocam Albay Graves. Apache'ler benim Port Thomas'a onun yanına gittiğimi biliyorlardı. İyici yerlilerden biri onlara haber vermiş olmalı. Yolculuk ettiğim posta arabasına saldırdılar. Octavia beni kaçırdı.
Bölgenin altını üstüne getirdiler ama askerler onu ele geçirmeyi başaramadılar. Bu yüzden bizden yardım istediler. O adamın kocamla çok ortak noktası var. İkisi de inatçı, asla vazgeçmiyorlar. Sana kötü davrandı mı? Hayır, kendine göre bana saygı gösterdi. Sanırım onun için bir rehineden öteydim. Bu konuda konuşmak kolay değil. Siz için değer mi bilmiyorum Patricia ama bu konuda anlayışlıyımdır. Tex! Dönüyorlar mı? Evet, birini görüyorum ama tek başına. Gece Kartalı. Demek beni tanıdın Octavia. Savaşçılarım adını duyunca titriyorlar. Navajo reisinin yenilmez olduğuna inanıyorlar. Sanırım sen buna inanmıyorsun, değil mi? Kadınımı geri ver, o benim. Korkarım bu söz konusu olamaz. Öyleyse tüfeğini bırak, onun için dövüş. Bu savaşçı buna hazır. Çok cesurmuş. Tex, burada kal. Pekala Octavia. Bu konuyu çözmenin başka bir yolu yoksa dövüşelim. Ortağım ateş etmeyecek. Sana söz veriyorum. Vah, Apache'nin bıçağı gece kartalın kanıyla susuzluğunu giderecek. Deri görmeden paçaları sıvama ahbap. Ya! Bayağı iyi. Öleceksin gece kartalı. Yanılıyorsun. Aa! İnatçısın demek. Belli ki ikna edilmeye ihtiyacım var. Vah, ben. Kendi bıçağıyla yaralandı. Hayır, Patricia. Birkaç gün sonra. Gerçekten de başına çok korkunç şeyler geldi hayatım. Şansına çok cesur rangerlar seni o vahşilerin elinden kurtarmayı başardılar. Yaşadıklarını hayal bile edemiyorum. John, ben ama merak etme, seni buradan uzaklara göndereceğim. Yarın sana istasyona kadar eşlik ederim. Orada bir trene binersin ve kendinizden uzaklaştırmak mı istiyorsunuz albayım? Sana kim izin verdi? Bu kadını kaçırması tamamen senin suçun ve şimdi onun yüzüne bakamaman gerekir.
Kızıl suratlar ona kim bilir Patricia sana dönmek için canını tehlikeye attı. Ne olmuş? Olanlardan sonra onunla nasıl birlikte olurum? Onurum söz konusu. Anladın mı? Evet, anladım. Hem de fazlasıyla. Ah! Albay seni tutuklatacaktır şeytan. Hele bir denesin. Tex, Carson. Bizimle gel. Patricia, ben hiç... Bunu yapmak istediğinden emin misin? Evet, kesinlikle. Şimdi nereye gideceğimi biliyorum. Pekala, sanırım seni anlıyorum. Ne olursa olsun ben ve Carson'ın yanındayız. Size minnettarım. Böylece bir süre sonra. Geri geldin. Buradayım. Senin iyi olduğundan emin olmak istedim. Gece kartalı bana bakması için bu büyücüye getirmeden önce yaramı tedavi etti. Hayatımı kurtardı. Bunu neden yaptı? Sanırım o anladı. Benim için neler hissettiğini anladı. Ya sen anladın mı kadın? Benimle kal. Keşke yapamam. Üzgünüm. Beni şu trene götürmeniz için hazırım. Bay Willer, sağ olun. Bir şey değil Patricia. Bir an neden böyle bittiğini düşündüm de. O seçimini yaptı Kid. Artık gerçekten özgür. Bu maceranın sonu.